Selamünaleyküm Utkan Tv ailesi. Ben Hollanda 7'den Muhammet Öztürk. Dün sabah 5.30'da başladığımız yolculuğumuza bugün Türkiye saati 12.30'la Edirne'ye ulaşmış bulunmaktayız. Bize bu yolculukta yardım eden Utkan Tv ailesine çok çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Maksimum gümrüklerde bekleme süremiz 15 dakika 20 dakikadır. Ki bazı gümrüklerde, Sırbistan gümrüğünde ayın 15'i gecesi, yani dün gece aşırı bir yoğunluk vardı. 7 saatlik bir bekleme vardı. Buna karşılık Utkan TV'nin destekleri sayesinde biz o gümrüğü 15 dakika gibi bir süreyle bypass ederek farklı bir kapıdan bizi içeri aldılar. Allah razı olsun. Aynı şekilde Kapıkule'de bu sabah öğlen olan yoğunlukla ilgili de tekrardan bize yardımcı oldular. 4 saatlik bekleme varken bizi yine bir 20 dakikalık bir bekleme de demeyelim, bir güzergah değişimiyle Türkiye'ye ulaştırdılar. Allah sizden bir kere razı olsun.
200 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv.